Mehtap, bir adamın seni sevdiğini nasıl anlarsın?
Koklayarak öpünce anlaşılıyormuş.
İlk defa bir sevgilinin doğum gününü mü kutlayacağız? Evet.
Öncelikli olarak iyi ki hayatımdasın.
Hiçbir şey olmaz ondan. Yalandan Adnan'a geldim diyor. Kimseye geldi yok. Gelmiş buraya ünlü olmaya. Üzüldün mü Batuhan şey çağırdığında? Gıcık oldum ama yapacak bir şey yok.
Bugün tam bir ay oldu. Çok sesli düşündüm.
Aybat ayrılalım mı?
Evet.
Ayça'nın cevabı her şeyi belirler. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ben senin gelecekteki dostunum, bu sadece geçmişte kalan bir erkek olacak.
Batu'yu ne içeride ne dışarıda tanımak asla istemiyorum.
Sence Ali ile bizim aramızda o gitmesine rağmen bir şey var mı?
Tabii ki de var.
Arkamızı aldı.
Ne?
Bir daha geldiğimde beni öp, tamam mı?
Ay flörtleşiyorsunuz, nasıl arkadaşsınız?
Biz arkadaşız kanka.
Hoşuma da gidiyor.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi hayırlar uğurlar, içimde kelebekler uçuyor.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Teşekkür ederim.
Delisin, delisin.